Herkese merhabalar. Bim marketlerde 5 Şubat 2021 tarihinden itibaren satışa sunulacak aktüel ürün kataloğu çıktı. Güzel ürünler geliyor, izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk olarak Lav marka salata kasesiyle başlayalım incelememize. Ürünün fiyatı 13.90. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise Lav marka şekerlik gelecek, 6.95 fiyatı. Sizlerden ricam kanalımıza abone olarak destek olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise Lav marka tatlı kasesi gelecek, fiyatı 2.95. Çok şık bir görünüme sahip Lav marka altılı çay bardağı seti gelecek, fiyatı 11.90. 5 Şubat tarihinde gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise şık bir görünüme sahip cam sürahi gelecek, 9.95 fiyatı. Kumtel marka siyah renkte dinamik ankastre sette gelecek, 999 TL fiyatı. Sizlerden ricam video hakkındaki yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise Hisar Optima'dan çelik çaydanlık gelecek, fiyatı 129 TL. Çok şık bir görünüme sahip desenli tepsili oval kaseler gelecek, üçlü set halinde gelmekte olup fiyatları 21.90. Arnica marka 3 yıl garantili elektrikli süpürge gelecek, fiyatı 549 TL. 60 x 90 cm ölçülerine lüks postalar gelecek, 59.90 fiyatları. Dikdörtgen sunum tabakları da gelecek, 9.95 fiyatı. 7 parçadan oluşan fanuslu pasta seti gelecek, 59.90. İkili desenli oval tabaklar da gelecek, 24.90 bu ürünlerin fiyatları da. 5 Şubat tarihinde birbirinden güzel mutfak gereçleri ve çeyizlik ürünleri geliyor Bim marketlere, hiçbirini kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise Kütahya Porselen'den 68 parçadan oluşan çift dekorlu kara yemek takımı gelecek, fiyatı 479 TL. Kadın ve erkekler için farklı tasarımlarda mıknatıslı kol saatleri gelecek, 29.90 fiyatları. Paşabahçe marka kulplu bardaklar gelecek, 7.95 fiyatları. Abdullah Efendi Keyif Türk kahve makinesi de gelecek 5 Şubat tarihinde, fiyatı 199 TL. Polo Smart Vervus Gaming klavye gelecek, çok şık bir görünüme sahip klavye, fiyatı 54.90. 1500 Watt çalışma gücünde Fakir marka çay makinesi de gelecek, fiyatı 199 TL. 4 kapaklı tek çekmeceli dolaplar da geliyor Bim marketleri, 199 TL ürünün fiyatı. Taşınabilir şarj aleti de geliyor, 20.000 mAh, 89 TL ürünün fiyatı.
HP marka stereo kulaklıklar da gelecek Bim marketlere, fiyatı 79.90. Mıknatıslı şarj ve data kablosu geliyor, 24.90'da bu ürünün fiyatı. 37, 38, 39, 40 numaraları arasında pomponlu ev botları gelecek, farklı renk ve desen seçenekleriyle fiyatları 24.90. Çok şık bir görünüme sahip yumurta pişirici ve sunumluk gelecek, 7.95 ürünün fiyatı. Medium, Large, X-Large bedenlerinde fermuarlı erkek sweatshirtler gelecek, 39.90 fiyatları. 45 x 45 cm ölçülerinde lüks kırlentler gelecek, farklı renk seçenekleri ile 21.90 ürünlerin fiyatları. 37, 38, 39 numaralar arasında kadın taşlı tüylü terlikler gelecek, farklı renk ve model seçenekleriyle gelmekte olup 14.90 fiyatları. Kara melamin kaydırmaz tepsiler de gelecek 5 Şubat tarihinde, fiyatı 24.90. Çok şık bir görünüme sahip kadın el cüzdanları gelecek, 13.90 fiyatları. Ürünler farklı renk ve model seçenekleriyle gelecek. Medium, Large, X Large bedenlerinde kadın desenli polar pijama alt takımları geliyor, 16.90 fiyatları. Farklı renk ve model seçenekleriyle kadın kol çantaları gelecek 5 Şubat tarihinde 19.90 adet fiyatı. Akım korumalı 3 adet USB girişli priz gelecek, 59.90 fiyatı, Polo Smart marka bir ürün. Yüz takibi yapabilen telefon tutucu gelecek Bim marketlere, fiyatı 119 TL. Polo Smart marka 4K HDMI kablo gelecek, fiyatı 24.90. Farklı renk seçenekleriyle mikrofonlu kablolu kulaklıklar geliyor, 9.95 fiyatları. 150 x 150 cm ölçülerinde masa örtüsü gelecek, farklı model seçenekleriyle 9.95 fiyatları. Paşabahçe marka uzun meşrubat bardakları gelecek dörtlü set halinde, fiyatları 16.90. Farklı model seçenekleriyle üçlü kurulama bezleri de gelecek, 6.95 adet fiyatı. Çok şık görünümlere sahip saklama kabı çeşitleri de gelecek, adet fiyatı 3.95. Viadante anti-stres çift kişilik yorganlar gelecek 5 Şubat tarihinde, fiyatları 129 TL. Soleil marka ikili mermer desenli banyo seti gelecek, fiyatı 27.90. 50 x 70 santim ölçülerinde Viadante anti-stres yastıklar gelecek, 49.90 fiyatları. Mutfak önlüğü tutaç artı eldiven gelecek, 14.90 fiyatları.
Farklı renk seçenekleriyle Soleil'den lüks emboss battaniyeler gelecek, 129 TL fiyatları. Farklı renk ve model seçeneklerinde kahve bardakları da gelecek 5 Şubat tarihinde, fiyatları 2.50. İkili kadın ev çorapları gelecek Bim marketlere, ürünler farklı renk ve model seçenekleriyle gelmekte olup fiyatları 8.95. Farklı renk seçenekleriyle kapaklı silikon buzluklar geliyor, 4.95 adet fiyatı. 170 x 210 cm ölçülerinde püsküllü koltuk örtüsü gelecek, 21.90 fiyatı. Selfie ışığı ve telefon tutucu tripod da gelecek, fiyatı 139 TL. Sunset nostaljik radyo ve ışıldak geliyor 5 Şubat tarihinde Bim marketlere, fiyatı 99.90. Heyfer marka ışıklı cam su ısıtıcı gelecek, 99.90 bu ürün fiyatı da. Hep birlikte 5 Şubat 2021 tarihinde Bim marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceledik. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.